Bu haftaki konuğumuz değerli büyüğümüz Yüksek Mimar Serkan Akın. Ee, önce kendisini e, tanıyalım kısaca. E, buyurun Serkan Bey.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun bu güzel program için. E, ismim Serkan Akın. Ben mimarım. E, Liseyi Kabataş Erkek Lisesi'nde, e, üniversiteyi İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde okudum. E, bir yıl bir inşaat firmasında çalıştıktan sonra doksan dörtte e, İ B B'de Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde e, Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın belediye başkanlığı döneminde Büyükşehir'e giren ilk ekiptenim. doksan sekizde ayrıldım memuriyetten. yirmi üç yıldır serbest mimarlık yapıyorum. sekiz yıldır muhtelif üniversitelerde mimari proje dersleri ve muhtelif mimarlık dersleri veriyorum. Türk İslam mimarisi ve diğer derslerden. Onun haricinde üç yıl Koruma Bölge Kurulu üyeliği yaptım. <clears throat> Ayrıca da e, Milat ve Yeni Söz Gazetesi'nde yaklaşık yüz otuz tane mimarlık, kültür, medeniyet, kent, şehir, İstanbul, Anadolu, kentleşme politikaları eleştirileri, ev, apartman, Türk evi, geleneksel yaşam, teknik gibi muhtelif bizim mimarlık mesleğinin e, başat konuları hususunda e, yazılar yazdım. Yine aynı şekilde bu konularda son beş yılda artık iki yüze yaklaştı, sayıyı bilmiyorum. iki yüzün üzerinde konferans verdim.
Bu haftaki konumuz gerçekten çok güzel. Türkiye'deki bütün mimar arkadaşlarımızı, öğrenci arkadaşlarımızı ilgilendiren ilk soruyla başlayacağım. Ee, hepimizin de zaman zaman aslında düşündüğü, yani mezun arkadaşların düşündüğü bir soru. Tekrar mimarlık okusaydım neleri kaçırmazdım?
Güzel bir soru. Bir kere bu güzel soru için teşekkür ederim. <clears throat> Şimdi biz inancımıza göre aslında keşke demeyi uygun görmeyen bir milletiz. Ancak yine de bir çıkarım yapmak adına bu soru sorulabilir ve bu soruya cevap vermemiz gerekir. Şöyle söyleyeyim, neleri kaçırmazdım? Yani bunu direkt kaçırmazdım bağlamında söylemeyeceğim ama nelere dikkat ederdim diye söyleyeyim. Ya da neler yapılmalı, neler yapmalıyız diye söyleyeyim. Bir kere e, bağlanacağım bir ustamı e, o tarihte bulurdum. Yani geleneğine, e, disiplinine e, bağlanacağım ve tabi olacağım. Dolayısıyla e, ömrüm boyunca kendi kendime bulmaya çalıştığım e, birçok e, şeyi e, bir ustamdan e, öğrenmeyi yeğlerdim açıkçası. Çünkü e, biz mimarların e, altı tane ve mühendislerin aynı şekilde, sadece mimarlar üzerinde konuşmayalım. Temel sorunumuz var arkadaşlar. Gelenek, disiplin ve itibar. Yani biz bir gelenek devralmadığımız için e, mimarlar ve mühendisler nasıl bir yol yürüyeceklerini bilmiyorlar. Tabii e, aynı şekilde bir disiplin de e, bulmadıkları için meslek disiplini e, yine hayatları boyunca mezuniyetten itibaren, öğrencilikten itibaren zorlanmaya başlıyorlar. Bu iki tane temel e, eksiklik e, bir mesleki itibar problemi ortaya çıkartıyor ki e, bu da bizim e, mimarların ve mühendislerin aslında imza yetkisiyle mezun olmamıza ve kanunla birlikte bir unvan almış olmamıza rağmen e, bizim bir e, itibar problemi yaşamamıza sebep oluyor. Bu da bize e, mesleğimizi yaparken yetkimizi, hakkımızı ve sorumluluklarımızı tanımlayan e, bölgeleri, alanları e, boş bırakıyor. Dolayısıyla e, ben işte doksan üç Haziran resmi çıkışımda doksan dört Ocak olarak düşündüğümüzde yirmi yedi yirmi sekiz yıllık meslek hayatımda yirmi dokuzuncu yıla girdi. Ee, yani ömrüm boyunca şu soruya cevap vermek zorunda kaldım. Ee, mimar mısınız? Evet mimarız. İç mi dış mı? Birincisi. İkincisi, mimarlar ne iş yapar sorusu. Ee, şöyle söyleyeyim, mimarlar ne iş yapar dediğimizde hemen aldığımız cevap şu. E, tasarım yapar, işte ihtiyaçları bulur gibi böyle e, bize e, kısıtlanmış, işte ne diyelim aşırı tanımlanmış ve bizim yetki alanlarımızı kısıt şey yapan, çok azaltan bir meslek tanımı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bir usta bulduktan sonra, bir usta bulduktan sonra mesleğimin e, ömrüm boyunca bana lazım olacak argümanlarını e, hayatımın en başından itibaren e, almaya çalışırdım. Mesela şöyle söyleyeyim, e, buradaki arkadaşların mimar ve mühendis olduklarını varsayarak konuşuyorum. Önemli bir şeyden bahsediyorum. Bir e, meslek kanununun size verdiği bir hakla bir meslek unvanı alacaksınız. Yani mimar ya da mühendis olacaksınız. Şimdi şu an ben size bunu anlatmamış olsam e, değil iki yıllık üniversite eğitiminiz boyunca e, yani yirmi yıl boyunca duymayacağınız bir kavramdan bahsedeceğim size. Arkadaşlar üç bin dört yüz elli sekiz sayılı bin dokuz yüz otuz sekiz yılında çıkmış Mühendislik ve Mimarlık Kanunu'nun e, içindeki tanımlar doğrultusunda örgün eğitim aldığımız için biz mimar ya da mühendis unvanı alıyoruz. üç bin dört yüz elli sekiz sayılı bin dokuz yüz otuz sekizde çıkmış Mühendislik ve Mimarlık Kanunu. Dolayısıyla bu kanunu en başta okurdum. Yani ben bu kanunu mesela on beş yıl önce falan keşfettim. E, düşünün meslek hayatımın on beşinci yılında kimse bana böyle bir kanundan bahsetmedi. Ondan sonra şimdi e, dolayısıyla bir kanundan daha bahsedeceğim size. altı bin iki yüz otuz beş sayılı bin dokuz yüz elli dörtte çıkmış T M O B Kanunu, yani Türkiye Mimarlar Mühendisler Odaları Birliği Kanunu. Dolayısıyla siz bir okulu bitirip mühendis ya da mimar unvanı alsanız bile meslek odasına kaydolmadığınız müddetçe meslek yapıyor sayılmazsınız. E, meslek hayatımın, eğitimin başına gitseydim, ya ben ne olacağım, bana ne diyecekler dediğim, e, bu soruyu cevapladığımda söylediğim cümlelerin e, kanun nezdinde gerçeklik payı nedir? İnsanlar nezdinde benim e, Tavrımın nasıl bir karşılığı olacağı o günden itibaren öğrenmek ve e, ona göre de kendimi hazırlamak isterdim ikincisi. Üçüncüsü, imza atabilme hakkına sahipsiniz. Anlatmaya çalıştığım şey imzanızın önemi. Bugünden itibaren imza çalışın arkadaşlar. Çünkü imzanız çok değerli olacak. İmzanızın değerli olması için de çalışın, imza da çalışın. Yani imzanız sizin kişiliğinizi, kariyerinizi, e, karizmanızı, eğitiminizi ve hayata bakışınızı güçlü hale getirsin. İmzadan bir insanın eğitimini, karizmasını, gücünü, etkisini anlarsınız. Dolayısıyla imzanızı çalışın arkadaşlar. Ama imzanızın dolu olması için de e, yine çalışın. Yani imzanızın e, gücünü e, iki türlü ortaya koyun. E, Bunu söyleyebilirim üçüncüsü. E, Dördüncüsü, e, tarihi şehirleri, tarihi binaları, geleneksel mimari, geleneksel e, teknikleri ve geleneksel e, yaşama dair argümanları e, hızlı bir şekilde öğrenirdim. Kara kalem kullanmayı, T cetveli kullanmayı, geleneksel yöntemle tasarım yapmayı, maket yapmayı, ondan sonra üç boyutlu obje tasarlamayı e, sağlam öğrenirdim. Çünkü gelecekte bize çok fazla yardımcı olacak bunlar. E, bunun haricinde yine aynı şekilde e, mimarlık tarihiyle ilgili, geleneksel mimariyle ilgili kavramları, yani hassa mimarları dediğimizde neyi kastediyoruz? Halife mimar dediğimizde neyi kastediyoruz? E, Dülger, Benna, Neccar, Senktıraş, Haddat dediğimizde ya da e, kalemkar dediğimizde, sedefkar dediğimizde neyi kastettiğimizi ya da bir zira dediğimizde e, kaç santim olduğunu, Osmanlı mimarlarının mıstar tahtası üzerinde nasıl tasarım yaptıklarını, Osmanlı mimarlarının e, Osmanlı döneminde kaç akçe yemeği aldıklarını, o dönemlerde ustaların kaç akçe yemeği aldığını, mimarların, hassa mimarlarının, yani e, bir yerde hassa kelimesini duyuyorsanız bilin ki e, sultana ve saraya ait bir iş var demektir orada, ya da bir yerde şahane kelimesini duyuyorsanız yine aynı şekilde orada padişaha göre, sultana göre ve saraya göre bir iş yapılıyor demektir. E, geçmişe dönseydim e, şu an çok iyi bildiğim şeyleri e, bundan yirmi sekiz yıl önce öğrenerek bugüne çok daha güçlü gelmek isterdim diyerek bu soruyu bitirmiş olayım.
Evet. İkinci sorumuz, bu pandemi sürecinde, yani bugünkü bu süreçte geleceğe dönük mimarlık mesleği e, bu nasıl etkiler bu süreç?
E, şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, buradaki arkadaşlarım büyük dönüşüm, büyük reset, büyük buhran, iki bin kırk beş dönüşümü, I D iki bin yirmi, transhümanizm, singularity, blockchain tabanlı yeni medeniyet ve buna bağlı kavramları e, genel olarak bildiğini varsayarak ilerleyeceğim. E, bir kere e, her şeyden önce tarafımızı seçmemiz gerekiyor. Yani biz e, Peygamberi, vahyi, insani, geleneğe, kadim bilgiye, kadim dünyaya, sünnetullah'a, adetullah'a, doğanın doğal döngüsüne, hayvanların ve nebatatın doğal döngüsüne, insanların on binlerce yıllık e, salih amel üzere, vahyi yaşam üzere sürdürdükleri bir yaşam tarafında mı olacağız? Yoksa e, blockchain tabanlı tek dünya devletinin e, kendisine teslim olan e, katma değer, onlara göre yüksek katma değer üreten ve I accept diyerek e, onların transhümanizm dinine girmeye razı olup dijital, kompakt, lamine, yalıtılmış, amorf, e, Black Mirror dizisinde olduğu gibi işte mining yaparak, e, derisinden elektrik üreterek, bisiklet çevirip e, işte e, Bitcoin kazanarak ve e, yapay zekanın esiri ve e, onlara tanımlanmış yeni dünyada mı yaşayacaklar? Bir kere buna karar vermesi gerekir buradaki arkadaşların. E, İki türlü de hangisine karar verirlerse versinler olacak şeyi tarif edeyim, ondan sonra e, kararlarını bir daha gözden geçirsinler. Önümüzdeki çok kısa sürelerde e, elektrik kesintisinden bahsediliyor. Önümüzdeki çok kısa sürelerde ciddi bir gıda krizinden bahsediliyor. E, bunun e, ispatı olan birkaç tane anekdot söyleyeyim size. Son bir yıldır çip üretilmediği için araba üretimlerinin kısıtlandığını biliyoruz. Son altı aydır Türkiye'de özellikle hiçbir talep ya da e, üretim e, bandında ya da arzda normalin dışında bir farklılık olmamasına rağmen e, ahşapta en az üç kat, metalde en az iki kat, plastikte yine en az üç kat e, ve bilumum temel inşaat malzemelerinde ortalama iki katın üzerinde son altı ayda bir fiyat farkı oluştu. Siz işte ben AutoCAD biliyorum diyerek başlayacağınız meslek hayatına elektriklerin fişi çekildiğinde bilgisayarların nasıl mimarlık yapacağınızı bir düşünün. Bununla birlikte smart kentlerde transhümanizme tabi olmuş bir şekilde yapay zekanın esaretinde, yapay zekanın sadece fiili esaretinden bahsetmiyoruz. Hukukundan tutun, her türlü temel insan haklarının yeniden tanımlandığı bir dünyadan bahsediyoruz. O yüzden e, burada geleneksel tarafta ise transhümanizmden sonra iki tane yaşam alanı kalacak arkadaşlar. E, diğeri metropoller, mega kentler ya da büyük kentler dediğimiz. Bir kere e, bundan on yıl sonra Allah ömür verirse göreceksin. Mega kent problemlerinin, metropol problemlerinin, büyük kent problemlerinin hiçbir şekilde çözülmediğini göreceksiniz. Yani trafik, Yine aynı şekilde olacak. Hava kirliliği yine aynı şekilde olacak. Apartman daireleri daha ufak hale gelecek. Apartman dairelerinin e, ulaşılabilirliği daha zor hale gelecek. E, sonra gıdaya, temiz suya, e, temiz yaşama ulaşmak daha da zor hale gelecek. Dolayısıyla e, bugün son yüz yıl boyunca tüm mimarlar e, betonarme inşaat teknolojisinin mimarlığını yapmaktadırlar. Yani kagir bir yapı, ahşap bir yapı, e, çekmeye çalışan bir <clears throat> yapı ya da basınca çalışan bir yapı nasıl tasarlanır, nasıl e, ne diyelim açıklık geçilir, nasıl e, bir düşey taşıyıcı şema tasarlanır? Betonarmenin haricinde hiçbir şekilde bir tasarımın ortaya konmadığı bir meslek yaşamı ve bir mimarlık eğitiminden bahsediyoruz. En hareketli, en kritik yerden geçmesi gereken, dolayısıyla galelerden, asma tavanlardan ya da merdivenlerden geçmesi gereken kesitler dümdüz yerlerden geçiyor. Sadece kat yükseklikleri görebildiğimiz yerlerden. Niye? Zormuş. O zaman planları da şeyden geçirelim. E, kapıların olmadığı yerden geçirelim. Pencerelerin olmadığı yerden bir binayı okuyabilir miyiz? Şimdi dolayısıyla bu bağlamda e, geleneksel e, teknikle e, mimarlık yapılan, geleneksel teknikle inşa yapılan, geleneksel teknikle üretim yapılan mimarlık alanına geldiğinizde bu sefer <clears throat> temel şakül mastar terazi bilgisi, temel basınç çekme bilgisi, temel e, üç boyut mekan bilgisi ve aynı şekilde temel renk, doku, tekstür, hareket, ışık, e, antropometri, ergonomi, fiziksel şartlar, rüzgar, e, manzara ve işte kıble, onlarca diğer verinin e, kullanılarak e, ne diyelim insanların temel ihtiyaçlarının karşılandığı ki e, yapıların, bilmiyorum bu hususta bir istatistik veriden haberim yok. E, belki yüzde doksanı zaten e, ev. İnsanların çünkü yaşamlarının çoğu evlerde geçiyor. Kadınların ve çocukların ve geceyi de kattığınızda yani yüzde yetmiş beşten yüzde seksenden fazlası evlerde geçen bir e, yaşam döngüsünden bahsettiğimizde e, bu sefer geleneksel alanın aslında, yani geleneksel düşüncenin ve geleneksel tekniğin ve geleneksel üretimin gerekli ve yeterli olduğunu görüyoruz. Öbür tarafta teknolojik e, üretimin, düşüncenin ve yaşamın kullandıkça esir edici, kullandıkça dönüştürücü, kullandıkça nesneleştirici ve kullandıkça aslında öldürücü bir e, tavra döndüğünü görüyoruz. Bunları düşündüğümüzde, bu kadar geniş bir tanımlama yaptığımızda tarafınızı seçeceksiniz. Size açık bir şey söyleyeyim. Ee, insan beyninin binlerce kat daha gelişmiş matematiksel işlem yapabilen bir yapay zeka bile aslında tasarım yapamaz.
Çünkü tasarlamak bize Allah'ın verdiği temel bir yetki, hak ve sorumluluktur arkadaşlar. Ve biz buna imar diyoruz. Yani yeryüzünü güzelleştirmek için, doğru bir ömür, güzel bir ömür sürmek için, yeryüzünü şenlendirmek için topraktan yaratılan ve bunların bilgisiyle yaratılan bizler aslında yaptığımız her faaliyet yeryüzünü güzelleştirme, doğru ömür sürme faaliyeti olduğuna göre geleneksel düşüncenin, kadim bilginin, vahyi tavrın, salih tavrın aslında yeterli, gerekli ve gerçek sürdürülebilir olduğunu görüyoruz. Ve bu gücün aslında e, ne diyelim milyonlarca alternatiften öğrenilmiş bir şekilde bir alternatif ortaya koyan yapay zekanın isterse bir milyar alternatiften bir tanesini ortaya koysun, ortaya koyduğu şeyin aslında tasarım olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla e, yine ısraren ve yeniden size e, geleneksel tekniğin, geleneksel düşüncenin, geleneksel inşa modellerinin, geleneksel imar faaliyetlerinin, geleneksel mesela Mühendishane-i Berri Hümayun öğrencilerinin bir günde neler yaptığını bir görün. E, aldığınız lisans eğitiminin ne kadar yetersiz olduğunu anlayacaksınız. Bu bağlamda e, bizi e, pandemiye karşı hazırlayacak olan şey e, tabii ki bir taraftan e, dijital e, argümanları öğrenmek ya da bilmek ama sınırını iyi bilerek bizim elektriğin gittiğinde, programların yok olduğunda ya da e, sanal fırtınaların olduğu bir durumda mimarlığımızı nasıl yapacağımızı, yani ömrümüzü nasıl sürdürebileceğimizi.
Teşekkür ediyorum. Üçüncü sorumuz da bu kadar çok mimarın mezun olduğu, yani Türkiye'de her ilde en az bir tane, bazı illerde birden fazla mimarlık fakültesinin olduğu ve her yıl binlerce me-, e, mimarın mezun olduğu bir ülkede bu kadar çok mimara ihtiyaç var mı? Ve bazen de insanlar kendine o zaman şöyle bir soru da sorabiliyorlar. Hani doğru meslek mi seçtim? Gerçi bu bütün mimarlık, mühendislik ve birçok alan için geçerli bir soru.
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, ülkemizde iki yüz yirmi tane yaklaşık, son rakamı bilmiyorum, mimarlık fakültesi var ve her yıl ortalama dokuz bin tane mimarlık öğrencisi mezun oluyor. E, dolayısıyla bir kere bu sayı çok fazla. Soru yine çok güzel bir soru. Düşünün ki arkadaşlar, e, bu kadar ihtiyaç olmamasına rağmen bu kadar fazla mezuniyet veriliyor birincisi. İkincisi, e, mimarlar piyasada öğrenirler, hocam fazla yormayın diyerek çok basit, kolay bir şekilde mezun ediliyorlar. Ve bir unvan aldıklarında bu unvanın karşılığındaki mevzuat, teknik şartnameler, yönetmelikler, kanunlar, ondan sonra müşteriyle nasıl konuşulur, kalfayla nasıl konuşulur, bir iş nasıl teslim edilir, bir sözleşme nasıl yapılır, nasıl teklif verilir, işte bir imar durumuna nasıl bakılır, bir imar durumu nasıl düzenlenir, yani çalıştığınız yere bağlı olarak, işte ne diyelim bir şantiye organizasyonu nasıl yapılır? Bunlarla ilgili hiçbir şey ama bakın hiçbir şey bilmeden ama e, diplomasında mimar yazan, mühendis yazan arkadaşlar mezun oluyor. Peki bunun karşılığında ne oluyor bir de? Bunun karşılığında Google denen biliyorsunuz haşa bir tanrı var ve sorduğunuz her şeyi cevaplıyor. Dolayısıyla AutoCAD'de bina nasıl çizilir dediğinizde YouTube'da karşınıza yüzlerce video çıkar. İşte seramik nasıl döşenir dediğinizde ya da işte sıva nasıl yapılır dediğinizde karşınıza onlarca video çıkar. Peki o zaman bilgiye bu kadar kolay ulaşılan bir yerde fark nasıl oluşacak ki hayat sürsün? İşte arkadaşlar burası yine ilk iki soruda verdiğimiz cevapla açığa çıkan şey aslında. Yani yapılması gereken şey farklılaşma. Peki farklılaşma nasıl olacak? Farklılaşma arkadaşlar sizin içselleştirdiğiniz, sorumluluk aldığınız ve size ait olan bir yol haritası ve size ait olan bir bilgi şemasıyla birlikte ürettiğiniz şey sizi farklı kılacak. Yani soru şu, evren boşluk kabul etmez değil mi? Mesela atmosfer. Ne olur? Hemen oraya bir kütle ya da hava doldurur. Yani şunu düşüneceğiz arkadaşlar. Biz bulunduğumuz mekandan ayrıldığımızda bir şey eksiliyor mu? Ya da bir mekana girdiğimizde ya da bir sürecin içine girdiğimizde biz o sürecin içinde fazlalık mıyız yoksa gerçekten e, sağlam bir çark mıyız orada? Sağlam bir dişli miyiz? Yani biz orada iyi bir krank miyiz ya da orada iyi bir şanzıman mıyız ya da bir vites miyiz ya da torkun e, aktarıldığı bir kol muyuz ya da gücü üreten motor biz miyiz? Buna bakacağız. Yani dolayısıyla e, fark açığa çıkarsa katma değer ürer. Fark açığa çıkarsa, katma değer ürerse geçim olur. Ya da siz bir şey yapmış olursunuz ve ona göre iyi bir ücret alırsınız, iyi bir sözleşme yaparsınız ya da iyi bir gelir elde edersiniz. Ya da iyi bir yaşam sürersiniz ya da sorumluluğunuzu buna göre taşımış olursunuz. Dolayısıyla buradaki temel şey bizim e, farkındalıklarımıza erken ulaşmak, e, paradigmalarımızdan erken kurtulmak ve şey e, prangalarımızdan erken kurtulmak ve e, farkı oluşturacak paradigma önerilerini, farkı oluşturacak e, paradigma tavrını ortaya koyarak biz e, iyi bir şey yapmış oluruz. Anlatabiliyor muyum? Yoksa e, dediğim gibi bakın bu ülkede şu an e, mimar olmadığı halde AutoCAD'de proje çizen, mimar olmadığı halde Excel'de proje çizen insanlar var arkadaşlar. Excel'de ben mimar proje çizenini gördüm. Anladınız mı? Ve dolayısıyla AutoCAD'deki yirmi tane komutu bildiği için C V'sine e, AutoCAD'i çok iyi biliyor yazan mimar arkadaşlar var yirmi iki yirmi üç yaşında. Yani bakın bildiği yirmi tane komut, bir pürjü, bir auditi, bir array'i, polar array'i ya da bilmem işte Bir sürü şey yani anlatabiliyor muyum? Ee, işte Align'ı, üç D Align'ı bilmeden AutoCAD bildiğini zanneden ve tasarım yaptığını zanneden ve AutoCAD dışında hiçbir mimari argüman geliştiremeyen bir mimarlık eğitimi, bir mimarlık camiası ve bir mimarlık mezun kitlesi var. E nasıl olacak? E olmuyor işte. E, bu yüzden e, bir fark oluşturmak gerekiyor. Burada bir pişmanlık yok. Çünkü madem bir yola çıktınız, anlatabiliyor muyum? Ama burada şunu da söyleyeyim size. Mimarlık ya da mühendislik çok para kazanma mesleği değildir arkadaşlar. Çok para kazanmak istiyorsanız hemen okulu bırakın, ticarete atılın. Para kazanma işi ticarettedir. Yani aşırı para kazanmak işi, ben aşırı zengin olacağım diyorsanız mimarlık yaparak aşırı zengin olamazsınız. Mühendislik yaparak da aşırı zengin olamazsınız. Mühendislerin bir şekilde mimarlardan kopuk bir şekilde e, ticarete atıldıkları örnekler daha fazladır. Çünkü burada mimarlar daha bohem, daha sanatsal, daha e, ne diyelim e, romantik, duygusal alanda kalarak ticareti biraz daha az yaparlar. Çünkü hani az öncesi bin sekiz yüz kırk sekizde Nafia Nezareti'nin ve münakasa sisteminin kurulmasıyla birlikte mimarların düştükleri boşluğu hala dolduramadıklarını anlattım ya size. Yani mimarlar bu ülkede hala e, fatura nasıl kesilir, tahsilat nasıl yapılır, ondan sonra nasıl vergi ortaya çıkar bunları bilmezler. E, yani para kazanıyorsan fatura keseceksin. İş yapıyorsan fatura keseceksin. Fatura keseceksen paranı alacaksın. Anlatabiliyor muyum? Şimdi dolayısıyla bu kadar çok fakültenin olduğu, bu kadar çok e, mimarın mezun olduğu bir dünyada e, bu işe devam etmek istiyorsanız e, mimarlık mesleğinin kuramsal, e, duygusal, tutkusal, e, ne diyelim e, manevi, tarihi, kültürel e, kavramlarına sahip çıkarak e, ve bu bilgileri içselleştirerek bir mimarlık yaparsanız e, Allah'ın izniyle e, hayatınızı sürdürür, e, mesleğinizi sürdürür ve e, iyi bir yaşamla hayatınızı devam ettirirsiniz diyeyim.
Teşekkür ediyorum. Ee, şimdi programımızın birinci kısmını burada sonlandırıyorum.